Bir dakika. Hadi canım. What? Donanım Arşivinden selamlar dostlarım. Bu videomda bana da sürpriz olacak bu paketin açılışını gerçekleştireceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar paket ta Tayvan'dan buraya gelmiş ve Boğaziçi var. Distribütör markası biliyorsunuz. Boğaziçi'ne ziyaret etmiş. Oradan da bana geldi. Ve Corsair böyle ara ara kutular gönder kardeşim. Çünkü çok keyifli. Oğlum nasıl bantlamışlar lan, çıkmıyor. Hemen abi, hemen ilk gözüme çarpan öf. Corsair fanları varsa aramızda buna bayılacaksınız bence. Çünkü Corsair mekanik klavyelerinde kullanmanız için sizlere keycap'ler hazırlamış böyle. Bunları biliyorum, daha önce görmüştüm. Bu keycap'ler farklı renklerde. Mesela bu elimde bulunan Elgato mavisi bir renge sahip. Böyle Corsair kendisi uydurmuş. Elgato'yu biliyorsun, Corsair'in satın almış olduğu bir firma. Muhtemelen Elgato cihazın varsa bununla takım yapmanı istiyor. Onun dışında bir tane de beyaz tuş takımı var. Yine bunlar arkadaşlar 104 tuşluk olması lazım. Dur bakayım. Kaç diyor? 120 parça diyor. Abi çok güzel duruyor be. Ya beyaz tuşları da ben çok seviyorum. Abi tuşlar burada. Tuşlar burada, silikonlar var. Bu silikonlar muhtemelen ses çıkartmasın diye. Hani böyle bir Corsair'in mavi switch mekanik klavyesini aldıysan aynen bu aralara koyuyorsun. Klik klik sesini engelliyor. Yumuşak bir hissiyat veriyor ve tam dibe girmediği için klik sesini engelliyor. Bunlar yani bilmiyorum kullanır mısınız ama yani bunu Çin'den falan 1 dolara alabiliyorsun. Corsair bunu koymuş. Açıkçası bunu kullanan farklı bir arkadaşım vardı. Pek verim alamamıştı. Yani bilmiyorum. Çok da önemli bir şey değil yani açıkçası. Bunu şöyle kenara alıyorum. Kullanım kılavuzları falan var. Garanti belgesi. Geçiyorum bunları. Abi gerçekten çok tatlı. Aha, bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Abi adamlar gerçekten de İngilizce yazmış ya buraya. İngilizce tuş takımı. Çünkü buradaki büyük Enter tuş takımı yok. Ülkemize geleceği zaman muhtemelen bu tuşlar da olacaktır ama mesela burada gördüğün gibi büyük Enter tuşu yok. Şu an yanlış tuttuğumu fark ettim. Şöyle yapacağım. Yok, yine yanlış oldu. <laughs> Şöyle. Şu an tamamdır abi. Bilmiyorum kameradan çıkıyor mu? Bunlar da beyaz, masa da beyaz. Ama gerçekten çok güzel duruyor. Tuşlara bakayım. Abi tuşlar gerçekten çok kaliteli. 1,5 milimetrelik bir kalınlığı var. Ve double shot. Yani bunların tuşların silinmesinin imkanı yok. Double shot teknolojiye sahip 1,5 milimetre. Tuşların silinmesinin imkanı yok ve gerçekten dokusu falan böyle hafif böyle tırtıklı olur ya, plastik tırtıklı. Çok çok güzel. Yani hakkını vereyim. İlk defa sizinle açtım ben de aynen. Elgato mavisinin rengini, of rengi çok güzel. Rengi çok güzel. Yine bu uyduruk plastikten çıktı. Geç bunu. Abi rengi çok güzel. Abi aşık oldum. Resmen aşık oldum buna. Abi sen ne diyorsun? Çok tatlı bunun rengi ya. Tam böyle aradığım bir mavi. Bak görüyor musun? Şunların güzelliğine bakar mısın? Corsair'cim teşekkürler çünkü bunlar çok tatlı. Abi bayılacaksınız. Özellikle son zamanlarda bayağı popüler. Abi Corsair'in ben bunu yeni görüyorum. Haberim yoktu. 61 tuşlu mini klavyeler var ya. Corsair'in de bunu yapmasını çok beğendim.
Cherry MX tuşlar var. Oo, 8000 Hz'lik bir taraması var. Yani nereden bakarsan 0.25 milisaniyede bir tepki süresi var. Oğlum bayağı iyi. Optik tuş değil değil mi bunlar? Cherry MX Speed tuşlar. Aynen. Yani kırmızı switch'te Cherry MX'in Speed tuşları var. Yani Cherry MX'te alabileceğiniz en hızlı tuşlar. Ve. Abi sen ne diyorsun ya? Sen bize hokus pokus yapıyorsun ama şu çok güzel. Ya aslında form olarak Anne Pro 2'nin birebir aynısı. Şurada bir tane Type-C girişi gördüm. Kendim bakayım bizzat. Cherry MX'in Speed kırmızı tuşları var. Zaten şu an görüyorsun. Abi içinden kullanım kılavuzu geç. Tuş çıkartma aparatı kullanırız. Aa, bir tane Corsair logolu tuş vermişler. Gayet güzel. Bir tane de normal bir space tuşu var. Çünkü mekanik klavyede gelen space tuşu desenli. Bak bunu desenli yapmışlar. Onun dışında Corsair tuşu var bir tane ekstra. Bir tane tuş çıkartma aparatı var. Gayet güzel yani. Bunları şöyle kenara alayım. Başka bir şey de içinden arkadaşlar bu Type-C ile çalışıyor. Şu kablosu gerçekten çok kaliteli. Bak. Kablosu gayet güzel. Abi nereden baksan 1.6 falan, 1.8 var. Uzun bir kablosu var. Kablo uzunluğu hoş, onu söyleyeyim. Bunu ben bir çalıştırmak istiyorum. Aydınlatmayı göstermek için laptopa bağlarken bir yandan da özelliklerine baktım. Gerçekten de 0.25 milisaniyelik bir tepki süresi varmış. Bu tuşların 100 milyonluk zaten ömrü var arkadaşlar. Bayağı dayanıklı bir tuşlar. Cherry MX'in üst seviye tuşları ve gerçekten de şöyle 61 tuşluk bir mekanik klavye arıyorsanız gerçekten de çok güzel bir tercih. Ama fiyatı biraz yüksek. Baktığımda hani böyle bir küçük boyutlu bir mekanik klavye nereden bakarsanız üst seviye mekanik klavye fiyatlarıyla kapışıyor. Yani bunun fiyatı galiba en son baktığımda Türkiye fiyatı 1100 lira mı görmüştüm? O seviyede bir şey görmüştüm. Hani 599 olsa bence olabilirdi. 699 da olabilirdi ama 1000 liranın üzerinde şu an bu mekanik klavye. Ama birazcık pahalı mı ne? Sanki birazcık pahalı. Pahalı bulanlar mutlaka yorumlar kısmına yazsın. Şuradan da yanında gelen space tuşu var ya. Onları bir değiştireyim ya. Bir dakika dur. Şu desenli iptal edeyim. Normal takayım. Şu ESC kısmına da Corsair tuşunu takayım. Şöyle. Ya gerçekten Cherry MX'in de tuşları harbiden keyifli. Özellikle kırmızı tuşları. Bir de bunlar Speed serisinden bayağı iyi. Diğer markalara göre fark ediyor. Çünkü kırmızı switch olarak bana her zaman en keyifli gelen marka Cherry MX oluyor. Ama Cherry MX mekanik klavyelerde arkadaş pahalı. Hani yapacak bir şey yok. Gerçekten yüksek maliyetli ve gerçekten de çok keyifli duruyor. 580 gramlık da bir ağırlığı var. Böyle boyutlu bir 61 tuşluk bir mekanik klavye için bence çok çok güzel. Şimdi bunu kaldırayım. Bir sonraki ürüne geçmek istiyorum. Bakalım içerisinden daha neler çıkacak. Aha vay, güzel bir şey daha var burada. Ama ilk önce bunu göstereceğim. Sonra onu göstereceğim. Dostlarım sıradaki ürünüm, içinden çıkan ürünse Corsair Sabre RGB Pro Şampiyon serisinden. Bunda niye Şampiyon serisi yazıyor? Bunda yazıyor mu? Corsair. Yo, bunda yazmıyor. Şampiyon serisi. Lan bu acaba e-sporcuların kullandığı mı? Muhtemelen öyle bir şey. Şampiyon serisi diye. Bak ben bunu bilmiyordum. Şunu ben bir açayım. O arada özelliklerine bakar gelirim hemen. Çünkü kuru kuruya böyle aç göster yapmayayım.
Kullanım kılavuzları var. Bunları zaten dur, kullanım kılavuzunda hayır ama bunu okumak zorundayım çünkü bunu tam olarak şampiyon serisi ne demek bilmiyorum abi. Yalan mı söyleyeyim ya? Neyse yazmıyormuş zaten. Şampiyon serisine de baktım. İçerisinde XANTARES'in de bulunduğu Big Clan diye bir tane e-spor takımı varmış. Ve onların aslında testinden geçen bir, anladığım kadarıyla, çünkü dediğim gibi şu an hepsine anlık olarak bakıyorum. Olayların hepsine anlık olarak bakıyorum. Onların onayından geçen bir ekipman serisi ve buna da Corsair Şampiyon serisi adını vermiş. 101 gramlık bir ağırlığı var ve kablosu da bu 101 gramlık ağırlığı yormayacak şekilde gayet hafif ve uzun olduğunu da eklemek istiyorum. Örgü sarım olmasına rağmen. İki bölgeden adamlar buraya RGB yapmış. Bir tanesi alt tarafta Corsair damgası, üst tarafta scroll'da var ve toplamda 6 tane tuş var. Bu alt tuşun da hepsi programlanabiliyor. Onun dışında iCUE yazılımı üzerinden bunlara makro atayabiliyorsun veyahut da gidip RGB'lerine farklı farklı efektler atayabiliyorsun. Sol kısımda DPI göstergesi var. Bak görüyor musun? Hangi DPI'de veyahut da hangi profilde olduğunu da gösteriyor. Şöyle bak zaten hop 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 hop. Corsair videosu yapıyorum ama rahatlıkla söyleyebiliyorum. 2,5 yıldan fazladır Rival 300S kullanıyorum ve Rival 300S de manyak bir mouse mu? Hayır değil ama elime çok güzel oturuyor ve ondan başka mouse kullanamıyorum. Ve şu anda kesinlikle kullanacağım mouse işte karşınızdaki bu mouse. Çünkü elime çok güzel oturdu. Hafiflik anlamında gayet hafif ve en çok sevdiğim şey dokusu oldu. Ve dokusu gerçekten çok iyi. Kayarken de çok güzel bir kayma yapıyor. Yani kullanım ergonomisini gerçekten çok beğendim. 50 milyon tıklamaya dayanıklı Omron switchler var sağ klik ve sol klikte ve özellikle FPS oyunlarına odaklanmış PixArt'ın PMW3392 isminde bir sensörü bulunuyor ve FPS oyunlarında çok büyük keyif alacağınızı ben düşünüyorum. Şimdi bunu kaldırayım ve orada son bir tane ürünüm var, onu sizlere göstermek istiyorum. Akıyor bugün maşallah. Ve kutumun içerisinde son bir tane ürün kaldı. O da of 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 en sevdiğim parçalardan bir tanesi. Başka da içerisinden bir şey çıkmadı, bu kadar. Ve içerisinden Corsair'in K70 RGB TKL mekanik klavyesi geliyor. Biliyorsunuz K70 RGB oldukça popüler ve ünlü bir mekanik klavye modeli ve ülkemizde ve dünya çapında da TKL mekanik klavyeler bayağı popüler olmaya başladı. Çünkü insanlar gerçekten de e-spor odaklanmış. Numarik tuşları kullanmıyor. Yani özellikle K70 gibi çok başarılı bir serinin TKL'sinin gelmesi beni çok mutlu etti. Bunu da yine sizlerle birlikte ilk defa açıyorum. Abi ya seviyoruz abi böyle şeyleri. Abi hani ucuz ürünleri de inceliyoruz da arkadaşlar. Böyle ürünlerde paketlemesi bile bir kalite kokuyor. Oradan diyeceğinizi biliyorum abi parası. Ya parası fazla arkadaşlar. Bu da 1000 liranın üzerinde olması lazım. Ama şu paketin hoşluğuna bakar mısın abi? O hissiyat. Isırırım. Arkadaşlar bu da şampiyon serisinden. Bir dakika. Hadi canım.
What? Çok ciddi şekilde çınlama sesi var. Yani Cherry MX, Cherry MX diyoruz ama iş çınlamaya gelince bunda bile çınlama çıktı. Bu beni birazcık üzdü. Birazcık değil, bayağı üzdü. Ama onun dışında baktığımız zaman yine Type-C bağlantımız var. Aynı K65'te olduğu gibi. Ve bunda ise ayrıyetten turnuva modu var. Burada bir tane switch var. Bu switch'i kaydırıyorsun. Yukarıdan şu kilidini atıyorsun. Attığın anda klavye kırmızı bir şekilde yanmaya başlıyor ve senin turnuvada hangi profilde kullanıyorsan o ayarlara dönüyor. Bu hemen direkt kestirme. Yani direkt turnuva moduna geçiyor. Multimedya tekerleğinin bulunması çok çok güzel bir artı. Ona zaten biraz sonra bakarız. Ama içerisinden Corsair'in gümüş hissiyatı veren ekstra tuşları çıkıyor. Yine K65'te bulunan aynı kablodan geliyor. Onu söyleyeyim, bir farklılık yok yani. Şunu şöyle şuraya bir takayım. Taktım. Of. Ya zaten bu Corsair'in RGB aydınlatmasına söyleyecek bir şey yok. Çok güzel duruyor. Ve buradan bir de turnuva switch'ini alacağım. Bak kıpkırmızı olacak. Tak. Gördün mü? Bu da turnuva modu. Tam böyle hardcore turnuva oyuncuları için. Buradan geri kilitleyebiliyorsun. İstersen kilitleme, böyle bırak, fark etmez. Geri aldım. Şu an RGB şekilde yanıyor. Bak 10 numara 5 yıldız oldu. Görüyor musun şurayı? Bence şu an gayet güzel duruyor. Standart bir TKL klavye ama burada Corsair markası olarak ön plana çıkıyor. Lakin Cherry MX'in gümüş rengi tuşları var. 100 milyon tıklamaya dayanıklı. Hatta Cherry MX Speed tuşlar bunlar. Lakin çınlama yaptı. İşte görmüş olduğunuz gibi Cherry MX tuşta bile çınlama çıkabiliyor. Bir daha size şöyle bir dinletmek istiyorum. O kadar bariz ki. Dostlarım, kutuyu boşalttık ve şu anda açacak farklı bir ürünüm kalmadı. Ben burada farklı farklı tuşları buradaki TKL klavye için kullanacağım. Abi Elgato mavisini yerleştirdim. F tuşları var ya, manyak oldu. Şimdi direkt beyazlara geçeceğim. Ve son tuşta da beyazları da taktık. Şu anda beyaz, siyah, mavi, karman çorman bir klavyemiz var. Bak görüntüyü görüyor musun? Aynen bu şekilde oldu. Ben birazcık uydurma yaptım. Sen farklı farklı yapabilirsin. Ama sonuç itibariyle abi mod tuşları da almak lazım. Çok güzel bir hava katıyor. Ama dediğim gibi ben birazcık uydurma yaptım. Yine de fena durmadı. Bugün sizlerle Corsair'den gelen kutuyu açtık. Bir farklı paket açılışında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve güzel bir like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bay bay.